Bir gün Temel bir otele konaklamaya gitmiş, odasında yatmış, kahvaltısını yapmış, artık otelden çıkacakmış demiş. Uşağım ha benim hesap ne kadar tuttu da demiş. Efendim hesabınız altı yüz Türk lirası demiş çalışan. Hay amına koyayım be, biz bu kadar ne yapmışız ki beya demiş içinden. Çalışan saymış S P H P O P paraları içindedir demiş. Temel demiş nedir bu H P O P S P paraları bakayım. Çalışan sauna parası. Temel ha uşağım ben saunaya gitmedim ki hiç. Çalışan e akşama kadar açıktı gitseydiniz. Temel H P nedir ne değildir uşağım. Çalışan hamam parası o da efendim. Temel ha ben hamama da gitmedim. Çalışan e akşama kadar açıktı efendim gitseydiniz. Temel durur mu almış kağıdı yazmış eksi altı yüz T S P. Çalışan şaşkın şaşkın sormuş e efendim T S P nedir? Temel demiş temeli sikme parası. Çalışan demiş e efendim biz sizi sikmedik ki hiç. Temel de hemen ardından demiş e uşağım akşama kadar odadaydım sikseydiniz.